Bazı futbolcular çok konuşur, bazıları çok koşar ama bazıları sadece durur ve doğru anda doğru yerde olur. Edin Dzeko futbola sesiyle değil zekasıyla imza atanlardan biri. Bosna'nın yıkık duvarlarından Avrupa'nın en büyük statlarına uzanan bir yolculuk. Bu suskun bir devin tarihe yazılmış hikayesi. Edin Dzeko bin dokuz yüz seksen altı yılında Saraybosna'da doğdu. Çocukluğu Yugoslavya İç Savaşı'nın gölgesinde geçti. Bombaların altında oynanan sokak maçları onun ilk futbol sahnesiydi. Ailesi yoksuldu. Babası bir demiryolu işçisiydi. Annesi ise ev hanımı. Ama Dzeko'nun içinde bir gün bu yoksulluğun içinden çıkıp dünyaya adını duyuracağına dair bir umut vardı. F K Željezničar altyapısına girdiğinde kimse ondan büyük şeyler beklemiyordu. Zayıf, uzun, hantal bir çocuktu. Ama bir şeyi farklıydı. O oyunu sezebiliyordu. Pozisyonu önceden tahmin edebiliyordu. İlk maçlarında az koşan, çok düşünen bir çocuk dikkat çekmeye başladı. Bosna'dan Avrupa'ya geçmek kolay değildi ama Dzeko bunu başardı. iki bin beş yılında Çekya F K Teplice takımına transfer oldu. İlk sezonunda on üç gol attı. Disiplinliydi, açtı, oyun bilgisini her geçen gün geliştiriyordu. iki bin yedide Alman kulübü Wolfsburg onu transfer etmek için istemişti. iki bin yedide Alman kulübü Wolfsburg onu transfer etmek istedi. Hala birçok kişi onu tanımıyordu. iki bin sekiz iki bin dokuz sezonunda ise her şey değişti. O sezon Wolfsburg, Dzeko ve Grafite'nin önderliğinde Bundesliga'yı kazandı. Dzeko yirmi altı gol attı. Attığı her gol ben buradayım çığlığı gibiydi. Sessizliği ağları sarsan bir dile dönüşmüştü. iki bin on birde Manchester City onu Premier Lig'e taşıdı. Yeni bir savaş. İlk başta zorlandı. Yedek kaldı. İngiltere fizi- fiziksel bir ligdi. Dzeko uyum sağlaması zaman aldı. Ama o asla pes etmedi. iki bin on iki Premier Lig tarihinin en dramatik günü Queen's Park Rangers'a doksan artı ikide Edin Dzeko sahneye çıktı. Kafa golüyle skoru eşitledi. Ardından Agüero'nun golü Manchester City'ye kırk dört yıl sonra gelen şampiyonluğu getirdi. Dzeko belki manşetlerde değildi ama tarihin tam kalbindeydi. Sonraki sezonda kritik golleriyle sessizce ama etkili bir şekilde takımını sırtlamaya devam etti. Manchester City taraftarı onu her zaman sessiz kahraman olarak andı. iki bin on beşte Edin Dzeko İtalya'nın başkentine adım attı. Roma ona yeni bir meydan okumaydı.
İlk sezonunda bekleneni veremedi ama ikinci sezon iki bin on altı iki bin on yedi sezonunda yirmi dokuz gol atarak Serie A gol kralı oldu. Roma tarihine geçti. Francesco Totti'nin gölgesinde kendi iş ışığını yaşamaya başardı. Sahada bir kaptan gibi oynuyordu. Sadece gol atan değil, yönlendiren, konuşan, liderlik eden bir forvetti artık. Avrupa'da en çok gol atan Bosnalı oyuncuydu. Roma'da onu sadece oyun değil, bir gladyatör gibi seviyorlardı. iki bin on bir yılında ilk Inter formasını giydiğinde otuz beş yaşındaydı. Artık birçokları için emekli olma zamanı gelmişti. Ama Dzeko için bu bir başlangıçtı. Lautaro Martinez ile mükemmel bir ikili oldu. Serie A'da önemli goller attı. Avrupa'da kritik maçlarda sorumluluk aldı. iki bin yirmi iki yirmi üç sezonu Inter'in Şampiyonlar Ligi'ne kadar finaline kadar yükseleceği sezondu. Dzeko yarı finalde Milan'a karşı golünü attı. Finale giden yolda yaşına rağmen gösterdiği performans genç oyunculara örnek oldu. O artık sadece bir oyuncu değil, bir mentördü. Yavaşladı diyenlere inat, adımlarını akıllı atan bir liderdi. iki bin yirmi üç yazı sarı lacivertli formaya imza attı. Fenerbahçe taraftarı onu bir süperstar gibi karşıladı. Ama o ilk maçında sadece yıldız olmadı. Aynı zamanda kaptan çıktı. Dzeko Süper Lig'e golle başladı. Attığı goller, yaptığı asistler, büyük maçlardaki sakinliği tüm Türkiye'ye kalitesini gösterdi. Kadıköy'de top her ayağına geldiğinde tribünler onu alkışlıyordu. Derbilerde sahne aldı. Galatasaray'a, Beşiktaş'a karşı oynadığı maçlarda kritik goller attı. Genç oyuncuların idolü basit oyuncuydu ama akıllıydı. Dzeko Fenerbahçe'ye sadece gol değil, karakter, tecrübe ve liderlik kattı. Ve kısa sürede taraftarların gözünde bir efsaneye dönüştü. Bosna Hersek için Dzeko sadece bir futbolcu değil, o savaşın küllerinden doğan bir kahraman. Milli takımın en çok gol atan oyuncusu. iki bin on dört Dünya Kupası'nda kaptanlık yaptı. Her golünden sonra göğe bakmasının bir nedeni vardı. O, ailesini, geçmişini, ülkesini hiç unutmadı. Dzeko her golde Bosna halkının umudunu sahaya yansıttı. Ve o umut binlerce çocuğun futbola sarılmasına sebep oldu. Edin Dzeko gürültülü dünyada sessiz kalabilen, sessiz kaldıkça büyüyen bir futbolcu. Her zaman sahnede olmadı. Ama sahne onun olduğu yerde büyüdü. Gol attı, sustu, şampiyonluk yaşadı, suskun kaldı. Ama hep iz bıraktı. Çünkü efsaneler kelimelerle değil, duruşla yazılır. Ve onun hikayesi hala yazılmaya devam ediyor. Boşnak elması, savaşın içinde açan çiçek, Edin Dzeko.